Aşk 101 dizisinin ikinci sezonu olan Aşk 102 dizisinin çekimleri için sette olan Kubilay Aka ve Alina Boz'un koronavirüsüne yakalandığı haberi magazin dünyasına bomba gibi düştü. Ünlü oyuncuların haberin şoku atlatılamamışken Aşk 102 dizisinin bir diğer oyuncusu İpek Filiz Yazıcı'nın da koronavirüse yakalandığı ortaya çıktı. Yazıcı haberlerin ardından bir paylaşım yaptı. Dünya genelinde salgın etkisi sürerken ülkemizde Haziran ayında başlayan normalleşme süreci kapsamında pek çok yer çalışmaya başlamış ve dizi setleri de hareketlenmişti. Ancak son gelen haberler hiç de iç açıcı olmadı. Son dönemin popüler oyuncularından Alina Boz ve Kubilay Aka'nın koronavirüsü olması herkesi korkuttu. Aşk 102 dışında Çukur dizisinde de rol alan Kubilay Aka'nın ardından sette sıkı tedbirler alındı. Bir pozitif haberi daha geldi. Alina Boz ve Kubilay Aka'nın koronavirüsüne yakalandığının anlaşılmasının ardından dizinin setinde bir gerginlik yaşanırken dizinin bir diğer oyuncusu olan İpek Filiz Yazıcı'nın da koronavirüsü testinin pozitif çıktığı anlaşıldı.